Oyun Yıldızı'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, biliyorsunuz arkadaşlar, hani yine bir genel hatırlatma olsun diye kısaca değinmek istiyorum. E, ortalama şu an için yirmi dakikalık, yirmi dakikayı geçmeyecek, işte on beş ile yirmi beş arası diyelim, dakikalık videolar yapmaya çalışıyorum. Hani YouTube çok sevmiyor. Bunun dışında arkadaşlar oyun tarzımı biliyorsunuz. Yani, e, genelde aynı taktikler, belli şeyleri kullanırım ama, e, yani iş görüyorsa, e, hani hızlı hızlı ilerlemeyi sağlıyorsa, bu yüzden arkadaşlar hani çeşitlilik olsun diye özellikle uğraşmam. Tabii ki oyunda bulmacalar vardır, farklı işimize yarayan şeyler vardır. E, genel oyun tarzımda hani oyunu öğrenirim, öğrendikten sonra video çekerim genelde biliyorsunuz. O yüzden mesela buradaki bulmacaları vesaire çoğu, e, vi-, bu oyunla ilgili video çekenler göstermemiştir. Bunu özellikle internette ararsanız buluyorsunuz. E, benim kendi oyun tarzımda işinize yarayacak bulmacalar, bir şeyler falan, bunları öğrendikten sonra, e, kayıt alıyorum. E, bence bir yerde doğrusu da bu, çünkü adam bu videoyu izledikten sonra oyunla ilgili birçok şey öğrenmesi lazım. Özellikle işine yarayacak şeyleri. E, o yüzden benim, e, mantığım bu şekilde. Ve umarım beğeniyorsunuzdur tabii. E, yani bunları tabii ki hazırlık vesaire yaparken hani gözümden kaçan bir yer falan var mı derken arkadaşlar, e, hani bayağı da vakit ayırıyorum. Aslında internette vakit kaybediyorum. Evet, şimdi boss'umuzla savaşımıza başlayalım. Ouroboros'umuz hazır. E, alttaki, e, aldığımız yetenekler vesaire kartımız hazır. Ha, kartımızı seçmedik ama. Destemizi eklemedik arkadaşlar. O yüzden hızlıca destemizi eklemem lazım. Konuşmalarına tekrar bakarız. Hemen önce bir destemizi ekleyelim. Şey, bize herhangi bir zararı yok. Hiç sorun değil. Tamam, şöyle bir gelelim. Ouroboros'u desteye ekledim. Yavru kurt eklenebilir. Sen tekrar gel. Sonra mezarcı sen kal. Tabii ki sen çok değerlisin. Bu obolları sildim arkadaşlar. Artık bunlara gerek yok. Bu enerjileri zaten kemiğe çevirebildiğimiz için sıkıntı yok. Ee, burada yüksek kemikli aslında bir şey alınabilir şu saatten sonra ama yüksek kemikli on üç kemik. Hadi sen gel ya. Seni alalım. Hem sağlam bir hasar vurmuş oluruz. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar başlıyoruz. Kazamız mübarek olsun. Bunlar alınabilir. Daha güçlü bir şey. Bir tane de ayı var. Aslında ayı bile alınabilir. Neyse ya, Ouroboros var. Çok da uzatmayalım.
Desteği önemli olan büyük yapmak değil. Çok da e, kullanışsız kartları koymak avantaj değil, dezavantaj. Bir kere daha mı deneyeceksin? Az öncekini desteği ayarlamadım. Bir öncekini heyecanını hala hissedebiliyorum. Ya <laughs> maç yapmadık ki neyin heyecanını hissediyorsun? Hadi bakalım. Belanı verelim. Ölmeye hazırlan. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşı koyduğumuzda biliyorsunuz üç kemikle başlattı beni bu arada. Şu arkadaşı koyduğumuzda şöyle oluyor. Şunu da şöyle alalım. Bu arkadaş öldüğü zaman iki kemik verecek. Zaten bir enerjiyle ben o kart geldiği zaman kemiğe çevirebileceğim. Şunu da koymuş olalım ve başlayalım. İki kere öldü. Direkt kemik geldi. Bu da iki kere ölüyor. Biraz kemik de bana böyle geldi. Şimdi arkadaşlar dediğimiz e, abimiz geldi. Enerjiyi kemiğe dönüştürüyor. Şu abiyi şöyle aldım. Bu kalsın. Devam. Ouroboros arkadaşlar sık sık geliştirmeyi düşünüyorum. En azından biraz gelişmiş olsun. Şöyle devam edin. Oyunu da çabuk bitsin istemiyorum. Ama şu an kaybedebiliriz gibi duruyor. Onu da hatırlatayım. Seni de kullanmak istemiyorum ya. Son bir canımız kaldı. Şu an kaybettik gibi duruyor. Seni kullanmayacaktım ama mecburen kullanacağım. Mecburen kullanacağım seni. İyi bir karta ihtiyacım var. Bu da havadan vurduğu için zaten bitti ya. Şunun havadan vurduğunu unuttum. Bitti. Tekrar gireceğiz arkadaşlar. Sonuç belli. Şundan dolayı. Sıkıntı yok. Önemli değil. Hiç önemli değil. Şans, şans yoktu. Düzgün kart gelmedi. Normalde arkadaşlar şunu yapıyorlar. Sağ üstteki önce leşiyi bitiriyorlar. Orada yonca özelliği var. Başlangıç destesi iyi bir deste gelene kadar o yoncayı kullanıp sonra oyuna başlıyorlar arkadaşlar. Hani genelde böyle bir taktik yapılıyor. Onu da belirtmiş olayım. Sen önüme istediğin gibi gelebilirsin. Ee, sen nerede karşıma çıkacaksın? Şöyle başlayalım. Oyunu da hemen bitirmek istemiyorum aslında. Kurt da geldi. Direkt beş gemimiz oldu zaten. Görüyorsunuz. Sen şöyle gel. Gördüğünüz gibi deli gibi kemik geliyor. Evet arkadaşlar. Bir tane kart öldüğü için böyle not alıyor ama herhangi bir etkisi yok.
Şimdi burada oyunu bitirmek istemiyorum. O yüzden kurdu feda edeceğim. Tamam, oyun bit-, bitmesin burada. Şöyle bir şey yapıyorum. Çünkü Ouroboros'u falan geliştirmek istiyorum arkadaşlar. Ee, üç vuracaksınız. Devam. Devam. Oyun şu an bitmiyor. Evet, bizim abimiz öldü. Sorun değil. Şimdi sen şöyle gel. Sen böyle gel ve devam et. Sen şöyle gel. Devam et. Karta ihtiyacım var. Bayağı sağlam vurdun. Sıra bende. Sen şunu bitir. Şu an ben bir puan öndeyim. Şimdi seni alırım ama Ouroboros lazım. O yüzden acele etmiyorum. Evet, Ouroboros geldi. Şimdi Ouroboros'u feda etmek için şimdi iki kurbana ihtiyacım var. Senin iki canın diyor. Birinci canı da daha bitiremedik. O yüzden aslında seninle dövüşebilirim. Devam et. Bir tane de sen vurdun. Bir sayıyla kurtardık şu anda. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Şuna beş vururum. Bu şekilde hallederim burayı. Ouroboros'u da oyunun sonunda da karşılayabiliriz. Şu an iki bu vurdum. iki bu vuruyor. Sonra bu ölecek. Şu an kafa kafaya gidiyor aslında. Şu an sorun yok gibi. Devam edelim. Şimdi. Sen gel. Tamam mı? Siz ikiniz. Ouroboros'un hem de ölmüş olur. Sorun değil. Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Oo.
Ee, şimdi e, hasar vuramayacağım. Sen şöyle gel. Şuraya gel. Sen bunun önünü aç. Vur abi sen beşini. Güzel. Hadi bakalım. Tamam, sen de oradan hasarını vuracaksın. Sorun kalmadı. Siz orayı bir temizleyin bakalım. Daha destemde çok kartım var. Güzel. Ölmedin. Güzel. Şimdi sen de gel. Sen öl. Sonra şu ikisini öldür. Tekrar gel oyuna. O biraz Ouroboros kasalım arkadaşlar. Sen üç daha hasar ver. Güzel. Sen şunun karşısına gel. Sen öl. Bir canın daha arttı. Devam et şimdi. Zaten tek atamazsınız. O yüzden devam et. Şimdi savaşma zamanı. Tamam işte iki tane var. Bu sayılmıyor mu? Sayılmıyorsa. Tamamdır. Devam et. Sıkıntı yok. Şimdi hasar verme zamanı. Bunlar kurban olarak saymıyor. Sorun yok. Şimdi sen gel abi. Ouroboros tekrar şu an canını beşe çıkarttım senin. Seni şey olarak saymıyorsun değil mi? Saymıyorsun. Devam et. Kartın dört tane kaldı. Gayet güzel. Sen tekrar öl. Sonra sen gel. Sen gel. yediye çıkarttık.
Sonra sen tekrar öl. Hatta sen de öl. Bir tane kemik geliyordu. Evet. Sonra şunu koy. Sen gel sekiz ol. Şimdi değil tabii ki öldükten sonra. Bu arada kartım kalmadı. Sen tekrar öl. sekiz yaptım. Sen gel. Devam et. Tamam, kartım kalmadı. Şimdi arkadaşlar. Sen de gel. Şöyle. Sen de şöyle gel. Ve bitir oyunu. Ha, bu daha ilk turdu.
Oh, fuck.
Elimde kartım kalmadı ya. Onu, o dikkatimi çekti. Ben şey adamın ikinci canı olduğunu unuttum. O yüzden direkt saldıracağım arkadaşlar. Sen gel. Sen de gel. Sen şunları iptal et. Saldır. Şunu da koyabilirdim aslında. Evet, bu şekilde arkadaşlar oyunu bitirdik. Ve birinci boss yenildi. Evet. Biraz uzattım ama biliyorsunuz hani Ouroboros'u beraber kasalım dedik. Hem nasıl oluyor göstermek istedim. Beni gerçekten diyelim bunu beklemiyordum. Benim yerimi alacaksın değil mi? Ünvanımı almaya ancak. Evet, bana deste verdi. Daha istediğim deste gelmedi. Yine o at, atlı abimiz geldi. İş yapar tabii ki. Şu alttan, yerin altından aldığımız kartla beraber. Bu geldi. İstediğim bir tane kart var. O daha gelmedi. Bu pil tükendi arkadaşlar. Onun bir etkisi yok. Onu söyleyeyim yani o önemli bir şey değil. Evet arkadaşlar, dediğim kart şu. Şimdi şu kartı alıyorum. Şu an burada başka bir şey almaya gerek yok. Geri gelelim. Şu mezarcı kartlarını da bir geliştirmek istiyorum. Onu da birinci boss'tan sonra açılıyordu galiba. Daha açılmadı arkadaşlar. Leşi yendikten sonra açılacak. Şurada bakalım. Bak arkadaşlar, dediğim gibi bir boss'u yendikten sonra yonca açıldı. Yoncayı alıyoruz böyle. Bu abi bir şey söylemiyor. Bu geminin falan bir etkisi yok. Şuradaki ahtapot kolunu da aldık zaten. Başka bir şey yok burada. Şimdi hızlıca arkadaşlar şurayı halledelim. Dediğim gibi madencimiz, balıkçımız falan herkes burada. Burada arkadaşlar şimdi taktik şu. Hemen söyleyeyim. Şu sağ tarafı açabilmek için şu madenciye Köpeğinin fotoğrafını göstermemiz lazım. Köpeği zaten iki farkındaysanız yetmiş üç önceki oyundan, bölümden. Köpek şu içeride arkadaşlar. Buraya et koyunca köpek buraya gelecek. Sonra biz fotoğrafını çekeceğiz. Sonra bu fotoğrafı madenciye gösterince madenci bizde maç yapacak. Sonra yol açılacak. Bu. Şimdi arkadaşlar biz burada önce bir şu abiyle konuşuyoruz. Bize fotoğraf makinesi veriyor. Bana bak yeşil yatakların katibi. Her ikimiz de bana meydan okuman için istekliyiz ama ilk önce o fotoğraf makinesini veriyor. Hayır, bu benim efsane bir kameram değil. Sadece bir kopyası. Ormandaki yaratıkların fotoğrafını çekmek için kullanabilirsin. Aslarım madenci, balıkçı, tuzakçı. Her birinin seninle savaşmadan fotoğraf istiyor. Hepsini yendiğinde bana geri dön. Evet arkadaşlar, fotoğrafını aldık. Şimdi şuradan hemen köpeğin et mevzusunu çözelim. iki yüz yetmiş üç. Evet arkadaşlar, eti aldık. Şimdi şurada bir bulmaca var. Hızlıca bunu çözelim. Bu nasıldı arkadaşlar? Sanırım şöyleydi. Şöyle olması lazım. Şu şekilde arkadaşlar. dört. Bir tane eksik var. Ne eksik? Ee, şu değildi herhalde. Bir bakalım. Eksik olan neydi ya? iki, üç vurdun. Ee, şöyle miydi? Evet, böyleydi. Bir deste de böyle aldık. İşte kedi medi bir şeyler var arkadaşlar. Yine kullanmayacağız adamlar. Bir deste daha verdi. Yine böyle çok işimize yaramayacak adamlar. Ve burası da hazır. İç tarafta arkadaşlar şu an alışveriş yapacağımız bir durumda değiliz. Hızlıca maçlarımızı yapalım. Ouroboros'u zaten biraz kastık. Tüh, lanet olsun, köpeğim kendi kendine kayboldu yine. Geçen sandım. Fuat köpeği almadık arkadaşlar. Kızımın iyi olduğunu gösteren bir kanıt olmadan geçemezsin diyor. Şimdi hemen şuradan eti koyduk. Köpek geldi. Köpeğin fotoğrafını çektik. Ve sonra madenci abimizle kavgamızı yapıyoruz. Vay, inanamıyorum. Bu benim kızım. Evet, ilk önce savaşacağız. Sonra izin vereceğim geçmene diyor. Burada arkadaşlar hemen başlangıç destesini değiştirelim. Belki Ouroboros falan gelir dedim. Gelmedi. Şimdi sen şöyle gel. Sen şöyle. Hadi siz de şöyle. Hatta sen de şöyle devam et. Sen şöyle devam et. Çok çabuk yendik. Ouroboros'a falan da hiç başlayamadık. Sorun değil. Şu an paranın acil lazım olduğu bir şey yok. Mantis tanrısı geldi. Sevdiğimiz kart iş yapar. Ama tabii destemiz zaten iyi olduğu için çok kullanmam. Şurada arkadaşlar balık kovası, hatırlıyorsunuz önceki oyundan. Fotoğrafını çektik. Bir de hemen şunun yanından arkadaşlar girerseniz oyun yapımcısının kendi artık kız arkadaşı mıdır, eşi midir? Neyse, onun fotoğrafını koymuş. Hiçbir özelliği, hiçbir etkisi bir şey yok. Bir yere gidemiyoruz. Geri dönüyoruz.
Burada arkadaşlar köpek balığının fotoğrafını çekeceğiz. Oltaya fotoğraf makinesini asıyoruz. Zıpladığı fotoğrafını çektik. Bu kadar. Burada başka bir şey yok. Geri geliyoruz. Buradan balıkçı abimize gidiyoruz. Yine de yenmek diyor. Hadi bir kapışalım bakalım seninle. Yoncayı kullanalım. Tekrar bir destemizi değiştirelim. Sen gel şöyle. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Seni alalım. Hatta sen de kemik getir bana. Şöyle devam edelim. Evet, bu sefer bir Ouroboros kullanırız ya. Biraz para alalım. Aslında bir şey, bir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bu saatten sonra oyunu kazandık zaten. Somon derinlerde belirliyor. Oyunun sonucu belli yani. Evet, kemiklerimizi harcadık. Şimdi şu abiyi de kullanmak istiyorum. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Bir. Gel abi sen. Sen de gel. İki. Sen de gel. Üç. Sonra sen şuraya gel. Hadi sen de şurayı koru. Ya bir kemiğe daha ihtiyacım var. Aa, oyunu bitecek. Oyunu da bitirmek istemiyordum ya. Neyse bitsin ya. Hadi uzatmayalım. Tamam hadi bitsin. Zaten paraya ihtiyacım yok. Ouroboros'a için vardı. Aldık onu da. Tamam arkadaşlar, bunu yendim. Yenersin geçersin önce al. Yine destesini veriyor. Burada yine Uralyo geldi arkadaşlar. Şunları aldım. Geçiyorum. Burada arkadaşlar şunu yakalamak lazım. Post lazım bize. Postçu için. Burada da şunu şöyle itip şöyle aşağı ittiğimiz zaman şu delikten çıkınca arkadaşlar şuna yakalanıyor. Şöyle bıraktığımız zaman birazdan yakalanacak. Şuradan da deste çıkıyordu. Şuradaki desteği alalım. Şurada yine Uralyo falan. Kullanmayacağız tabii ki. İki deste çıktı. Yine pek işimize yaramayacak şeyler. Gördüğünüz gibi gelinciğin destesindeki kartlar bunlar. Bu da buradan çıktı, yakalandı. Bunu da fotoğrafını çektik. Artık postumuz da var. Leşin o evdeki postçuya gideceğiz. Arkadaşlar şurası yol. Şuradan girdiğimiz zaman bizim şu oyma sanat işi var ya. O iş yapan abimiz. Burada şey yapıyor. Konuşuyor. Hiçbir etkisi yok. Nezaketin ödülü hakkında bir şey söylemeyeceğim. Hani sadece böyle konuşuyor. Kaynağımız o kadar lanetli bir diski de bozdu.
Yani bir şey yok arkadaşlar. Benzer şeyleri söylüyor. Yani çok böyle özel bir bilgi vermiyor. Bu kadardı burası. Hemen burayı bitirdikten sonra postu veriyoruz tuzakçı abimize. Sonra zaten aynı zamanda satıcıydı bu biliyorsunuz. Post getirdim, buna sevindim. Bununla da bir maç yapacağız. Hemen maçımızı yapalım seninle. Başlangıç destesini değiştirmek istiyorum. Ouroboros geldi. Hemen sen gel. Aslında Ouroboros'u öldürüp birkaç defa öyle bir şey yapabiliriz. O yüzden sen gel. Hatta sen de şöyle devam et. Oyunu direkt ilk seferde bitirmeyelim. Ouroboros'a iki üç tane can verelim. Şimdi sen gel abi. Sen şöyle devam et. Aslında bu bunun karşısına geçecek arkadaşlar. O yüzden hiç bozmuyorum. Ama şunun karşısına da bir şey koymak lazım. Şöyle devam edelim. Geçecek ve bizimkini de öldürecek burada. Çünkü kendi üzerinde tuzak özelliği vardı. Tamamdır. Şimdi sen bunu al abi. Sen şöyle gel. Bir tane de asker çağır. Hatta sen şöyle gel. Sen de şöyle devam et. Aslında sınırsız asker çağırabilirdik şununla kemik özelliğiyle. Sen öl abi. Devam et. Bir iki kere geliştirmiş olalım. O kadar da boş geçmesin. Devam ediyoruz. on üçlü abi de geldi. Neyse bence yeter bu kadar diyecektim. on üç tane o yok. Hadi neyse bir kere daha öl. Şöyle biraz hızlanalım. Biraz hızlı gidiyorum. Bizim abimiz derken şimdi geldi. Tamamdır. Şimdi sen Tavroboros sen şöyle gel abi. Şunu bir indir. Sen de sen de şöyle gel. Ve bitir şu oyunu.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Para sorununu büyük oranda çözmüş olduk. Evet. Tuzak kampından av kaçtı. Tuzakçı sonraki hedefini bekler. Üçümüz de yenmeyi başardı. Neşe seni bekliyor diyor. Evet. Yine mantis tanrısı geldi. Güzel. Evet arkadaşlar, burada bırakalım. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.